Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü İngilizce olarak okumak faydalı mı konusunu işleyeceğiz. Bu konu aslında sizin uluslararası bir şirkette çalışıp çalışmamak istediğinize göre şekillenen bir konu. Eğer uluslararası bir şirkette Coca-Cola Company gibi çalışmak istiyorsanız arkadaşlar, bu sizin ileride İngilizce olarak okumanız iş hayatındaki iş İngilizcenizi geliştirecek bir kavramdır. İngilizce okuyan insanların bölümü çoğunda onlardan bir belge istenmediğini görüyoruz. Ama İngilizce olarak okumayan insanlar da hazırlık okumuşsa bile bir yeterlilik sınavına sokulduklarını görebiliyoruz. Ama bazı kurumlar, kuruluşlar ne kadar İngilizce de okusanız, ne kadar İngilizce hazırlığa da gitseniz sizlerden bir belge isteyebiliyorlar. Yabancı dil sınavına girmenizi isteyebiliyorlar. YÖK dil sınavına girmenizi isteyebiliyorlar veya TOEFL, IELTS gibi sınavlara girebilmenizi isteyebiliyorlar. İşte bu koşulda karşınıza bir şey daha çıkıyor. Ben iş İngilizcesine daha yatkın olursam, akademik İngilizceye daha yatkın olursam, İngilizce makaleleri, İngilizce haberleri, İngilizce siteleri, sayfaları yazılım alanında, bilişim alanında, işletme alanında daha kolay takip edebilir miyim? Evet, edebilirsiniz. Bu yüzden İngilizce okumanız bölümü size daha büyük fayda sağlayacaktır kanısındayım ama tabii ki de İngilizce olarak okumasanız bile uluslararası şirketlerde eğer yeterli belgelere sahipseniz İngilizce öğrendiğinize dair veya yeterli dil sınavlarından yeterli puanları alabiliyorsanız, sizin İngilizce bilginiz kanıtlandıktan sonra bölümü İngilizce okumadan da bu tarz alanlarda çalışabilir. Hatta yurt dışında ileride TOEFL, IELTS gibi belgeleri aldıktan sonra, sınavları girdikten sonra, onların belgelerini doğruladıktan sonra ki bazı okullarda da Cambridge, pardon, Cambly'nin, yine karıştırdım kusura bakmayın. Duolingo'nun dil sınavına girdikten sonra o belgeyi de tanıyan bazı yabancı kuruluşlar var. Bu tarz kuruluşlardan, geçerli olan ama kuruluşlardan belge aldığınızda bunu tanıyan yerler var. O yüzden illa dille, İngilizce diliyle okuyayım mı okumayayım mı konusuna cevabınız iş İngilizce mi geliştireyim, akademik İngilizce mi geliştireyimse tamam güzel olur. Okumanızı ben de tavsiye ederim. Ama sadece gerekli, hani okumadan da olur mu? Sonradan öğrenebilir miyim? Dil bilgimi kanıtlayabilir miyim? Ondan sonra beni işe alırlar mı? Çok sıkıntı olur mu konusunda ise gerçekten dil yeterliliğinizi kanıtladığınızda çok büyük bir sıkıntı olmayacak bir konudur. Teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve aklınızdaki her soruyu yorumlamayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.